Neydi patlamalı bombalı bir şeyler vardı ya. Uf, geçen biri önermişti. Neydi o ya? Bu cam bir daha kapanırsa kodum gibi devireceğim yalnız ha. Hallettim. Sinler sakla. Dur dur kimin
Ben Twitch'e bana abone olduğunuzda borçlanıyorum, biliyor musunuz mu?
Evet, o yüzden de abone oldum da siz yine de olmayın ya.
Bakın böyle şeyler çok göstermek doğru değil ama bunu benim takipçilerimin görmesi.
Kanka gösterme bence.
Peki sence bu benim ne kadar sikimde Yusuf Can Ender?
Değil amına koyayım. Aç tabii göster. Eksi altmış dolar her ay yiyor amına koyayım.
Yani yani ben bakın arkadaşlar, bu benim yirmi sekiz Ağustos yayınım.
Sikerim Twitch'ini.
yirmi sekiz Ağustos Salı günü Twitch'e altmış dokuz dolar borçlandım abonelik yerine. Yani yani bana her abone olduğunuzda ben zarara girmişim.
Evet işte bu.
Adama bak. Ben yine gaza geldim galiba ya. Abi şey yapın ya. dokuz buçukta ne bileyim. Yani dokuz buçukta inşaat olmaz diye düşünüyorum ben. Ne bileyim on bir on iki yapın ya da bir iki uyuma saatinde falan. <laughs> Size demedim. Kolay gelsin. İyi yapıyorsunuz, o temeli iyi yaptınız yemin ediyorum. Helal olsun, adamlar bu saatte bak çalışıyorlar ya. Helal olsun. Ev çok yakın inşaata da ondan dolayı ses geliyor. Benim de sesim gidiyor, orayı düşünemedim. Kulaklık takılı olunca. Yo, R olmaz. U. U. Sonuna kadar çünkü şey yaptım. Yani artistliğimi yaptım, fark ettiyseniz duyarlar diye korkup döndüm. Yani bu R'ye girmiyor. Oraya kadar gittim, U dönüşü attım. E kendini bilecek oğlum insan. Bende R olmaz. Ramus öde. Abonelik biteni nasıl görüyorum ama? Öde.
İyi yayınlar hocam. on beş yaşındayken sevdiğim kız için kavgaya girip cezaevine düştüm. Üstüne terk edildim. Gençliğimin üç yılı içeride geçti. Hayattan zevk alamıyorum. Benim için şu şarkıyı son kez aç seviliyorsun demişsin. Kardeşim o kadar bassız bir insansın ki youtube nokta com'u koymuşsun. Senin bu hayattan bir sik olmaz abi. Bak link çıkmamış. Sen çok bassız bir adamsın. Ya bu kadar olur yani. Bak beş liranı vermişsin. Link burada kalmış. Sığmamış. Sen, sen G G'sin abi. Sen kasma boş ver.
Abla sen evrime kafa atanlardansın. Allah razı olsun.
Koyacağım anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Abi şu an senin eve bakıyorum. Şu göbekteki Akbank var ya, üç M Migros'un yanında, oradaki mor evlerde oturuyorum. Ferit abiye de attım aynı bağışı. Yanan ışıklara bakıyorum. Sanırım ikinizin de evini buldum. Aha ghostlandın.
O öyle zor bir şey değil oğlum. Niye bu kadar <laughs> şey dert ettin yani? Şuradan baktın mı anlıyorsun zaten de. Ya Ferit'i ya beni görüyorsun. İkisi aynı açıda değil bizim evlerin. Ya benimki şöyle iki tarafa bakıyor. Ferit'inki şöyle iki tarafa bakıyor. İkisinden biri yani. Yeri tam olarak anlayamadım ama. Bu çok enteresan. Çocuk çok mutlu olmuş ghost şeyi. Hani ghostlamak da öyle değil aslında. Görüyorsun evi sadece. Enteresan. Harbiden dürbünle bakan var amına koyayım. O çok ayrı bir şey ya. Selman dört Prime ile müzisyenlenmiş. Mujax yirmi altı otuz bir ikinci ayını kutlamış. Ne yapan yenimle demiş. Eyvallah canım, hoş geldin. Ee, Yavuz Kararmaz üç T L göndermiş. Abi şu an senin eve bakıyorum. Yavuz tamam. Ghostlandım. <laughs>
Tüm chatimizi sağduyulu.
Abi bizim sınıftaki kız senin kuzeninmiş. Hadi be. Hangisi? Alya mı? Arya mı? Arya ne lan? Dur, Arya Game of Thrones'daydı. Tulya mı? Alya mı?
Aile üyelerini bıçaklayınca aileden attık.
<laughs>
Yıllarca. Anne kaç seneydi? yirmi sene mi? on beş sene güzellik salonu işletmiş. Oraya ne kadınlar geliyordu var ya. Böyle bir şey yok chat. Böyle bir şey yok. Daha ben küçüktüm yani. Allah'tan küçüktüm. Büyük olsam çok fena olabilirdi benim yolum. Ama böyle bir şey yok yani. Annem işi bilir. Annem işin mezbahında yetişmiş. Ben manipüle falan etmedim abi.
Bir şey yaptın. Ha Morgana'cığım. Çok ayıp kardeşim. Yapma öyle şeyler. O tipi popi tabii ki de. <laughs> Çok eğleniyorum. Ne oldu yarraklarım? Bu çar ölmüyor ölmüyor. Bu çar bir de öldürüyor üstüne. Bu çar çok garip bir çar.
Abi Kayseri yayını tam bir şeydi ya. Ya Kayseri'ye gittik Boss Life yayını yapalım diye. Abi yani yayın yapamadık ki fotoğraf çekilmekten. Arkamızda ordu vardı. Ya insanlar milletvekili falan geldi zannetti yani. Çarşısına gittik Kayseri'nin. O zaman hani esnafla falan mesela trolleyeceksin esnafı veya güzel bir şey yapacaksın. İçerik üreteceksin orada. Onu da yapamıyorsun çünkü etrafında sürekli insanlar var. Esnaf da doğal olamıyor veya
Yavuz Karamaz üç T L göndermiş. Abi ben direkt evini buldum. Foto D'nin üstündeki şu göbek tarafına bakan senin evin. Bulvar iki yüz on altıya bakan ev Ferit'in evi. İple evinize tırmanıp pencereden gireceğim. Bununla ilgili çok rakun videosu izledim. Cavurem
Abi çok kötü oldum. Beko mu? <laughs> Hayır. Hayır. Aa!
Ha, baba ben e, şey değilim ki, benim kanal değil ki ben bağlayayım seni. Ben ta neredeyim, yayın nerede, e, onlar nerede, ben nerede? Acayip bir şey sen söylüyorsun ya.
İleride oğlum. Şu an şu an değil. Ee, S T R Carry dört T L göndermiş. Abi Berk Reyhan'ı Berk'i abi Rey Abi Berk Reyhan'ı Berk'i seviyor der misin? üç kişi mi var? Şimdi Berk bir, Reyhan bir, bir tane daha mı Berk var? Çünkü abi Berk Reyhan'ı, Reyhan Berk'i, abi Berk Reyhan'ı Berk'i seviyor. Berk Reyhan'ı Berk'i seviyormuş.
Karşılıklı sevgi mi acaba? Berk de Reyhan da birbirini seviyormuş. Ha belki bak bu ilk olur. Çünkü iki tarafta birden böyle birbirini sevdiğini benim yayınımda ilanı aşk ediyorlarsa doğru. Aynen bu ilk olur. Bu yapılmadı daha önce. Teşekkür ederim. Eyvallah canım. Ee, Mepitos Burak D M M L'yi ikinci ayını kutlatmış. Ee, hoş geldin Burak'cığım yeniden Mepitos. Ghostlandım. <laughs> Gördün mü lan? Nasıl bir tepki?
Kuparsa hiç kavradın mı abi?
Neyse, neyse bir şey demiyorum, Kaan'ın kalbi kırılmasın ya.
Ukufoş! Ukufoş dur Ukufoş!
Oo! Ukupar!
Ya çok iyiydi. Aa öldüm. Olsun, ben o hareketi yaptım artık. Ölsem de.
Oy.
Hemen yani.
Yakaladım yakaladım, burada çocuk var, biri var.